Make me know some must survive, we feel alive, nobody can.
Hayır, hiç olmayacak. Bir Türk 20. Bir daha deniyorum. Olmayacak. Olmayacak. Bak. Olmuyor. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Oldu galiba.
Merhaba bir Türk.
<laughs> Merhaba.
Türkan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen adın Türkan'dı değil mi?
Evet,
Artık unutursam ayıp etmiş olurum. Değil mi?
evet, evet.
Sesin bugün çok kısık.
Ricamı kırmadığın için teşekkür ederim.
Türkan, sesin bugün çok kısık. Hasta değilsin inşallah.
Evet, yok. Kulaklıkla konuşuyorum, belki ondandır.
Neyde konuşuyorsun? Kuaförde mi?
Kulak, kulaklıkla.
Ha, kulaklıktan konuşuyorsun.
Evet.
Niye kulaklıktan konuşunca sessiz mi konuşman gerekiyor?
Bilmiyorum, belki kulaklığımda sıkıntı vardır.
Ben de tam tersi zannettim. Normalde kulaklıkla konuştukları zaman daha sesli konuşurlar. Hani kulaklıkla bazen bir şey dinlerler ya. Bir film bakarlar YouTube'da Çöpçüler Kralı'na. Biri orada seslendiğinde işte Mustafa'cığım bakar mısın? Ne? Lan diyorum, ne bağırıyorsun? Yani buradayız yani. Anlamıyorum. Bir de böyle. <laughs> Ama sen de tabii öyle değil herhalde. Şu anda film izlemiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Beni izliyorsun, beni dinliyorsun.
Evet, evet abi.
Ama senin sesinde bir şey var Türkan.
Evet.
Ben seni böyle hiç bilmiyordum.
Yok, yani bağıramıyorum ya da bilmiyorum.
Söyle bakalım. Söyle bakalım Türkan, kimin için ağladın?
<laughs> Kimse için ağlamadım. Genelde gülerim yani.
Evet, anladım. Genelde gülersin. Peki o zaman yine gülelim.
Evet,
Hadi bakalım.
tamam. Bu arada teşekkür ederim beni kırmadığın için.
Rica ederim. Seve seve alırım. Seve seve alırım da neyse. O zaman sesini fazla sormayayım. Olabilir. Belki de telefonundan, belki de cep telefonundan böyle kaynaklanıyordur.
Birazcık da
Şurası bir türlü yatmadı Türkan.
tamam.
Huylandım vallahi. Var mı sende de öyle bazen saçlarını yaparken ya şura hep böyle gözün hep aynı yere bakar.
Evet, benim de galiba hep buralarımda olur.
Özellikle düğünlere giderken değil mi? Evde otururken olduğu gibi duruyor. Dümdüz duruyor değil mi? Hiç yerinde oynamaz. Ama şuradan şuraya gideyim derken hemen o saçın biri hemen onu duyar.
Evet, aynen.
Der ki ha bu bir yere gidiyor. En iyisi gitmesin. Vup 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 vup. Hemen böyle yani. Şimdi sana gel. Ne sormamı istersin Türkan?
Efendim?
Ne sormamı istersin sana? Sana ne soru sorayım?
İstediğini, istediğini sorabilirsin.
İstediğimi sorabilir miyim?
Tabii ki.
Sonra bak pişman olma.
Yok, olmam.
Peki hadi söyle bakalım. Hiç okuldan kaçtın mı?
Çok.
Çekinmeden de söylüyor ya. Kaçıyor kaçtım diyor. Peki öyle olsun. <laughs> Peki ya başka soracak bir soru yok. En tehlikeli soru zaten bu. Okuldan kaçtın mı? En tehlikeli soru bu. Bunun dışında tehlikeli bir şey yok herhalde.
Evet. Ben senden böyle ufak bir şarkı isteyebilir miyim?
Ne?
Ufak bir şarkı isteyebilir miyim?
Evet, isteyebilirsin.
<chuckles> Şarkının ismini yine unuttum ama bana birazcık böyle hatırlatabilir misin?
Evet, şarkının ismi yine unuttum arkadaşlar.
Geçen yayında da söyledim.
Yine unuttum, yine unuttum ama sana yazacaktım falan filan.
Yok yok.
Hangi şarkı?
Yok,
Hareketli mi yoksa slow muydu bu Türkan istediğin?
kısa bir yapmıştı. Seviyorum seni mi? Seviyorumla ilgili bir şey.
Yani slow mu yani?
Utanıyorum şu an söylemiyorum. Unuttum.
Yavaş bir şarkı mı? Slow mu?
Hayır, hareketli.
Ha, hareketli. Eskilerden mi yenilerden mi?
Yenilerden. Em, Bağlanmadan önce aklımdaydı.
Mesela yenilerdense bak avucunu yala var. Yala dur yala dur. WhatsApp'a girmiş. Mesajı çekmiş. 3 dakika geçmeden yine geri çekmiş. Çevrim içi.
Senin albümlerinde değil.
Ama ben sanmıyorum bunu istemezsin sen.
Senin albümlerinde değil.
Çikolata gibi var. Ondan sonra oha doymadın mı sen oha ayvayı yemiş. Taşımı düştü kafana.
Senin albümlerinde değil. Küçük mü söylemiştin?
Ha klibi yok muydu?
Hayır, burada söylemiştin küçük böyle.
Mavi mavi masmavi gözleri boncuk mavi.
Ufak bir
Bas kadar sen sevgili.
seviyorum geçiyor ismi. Ha, sevgilim. Sevgilim. Evet evet evet. <chuckles>
Onu ama ben söylemiyorum ya şimdilik.
Çok kısa.
Yok mu sen? Ha? Sevgilim, sevgilim. Bak şimdi. Seni iste ki ben öleyim. Çok kısa söylüyorum. Bir nedeni var Türkan, o yüzden.
Peki. O zaman
Nedenini de sana söyleyeyim mi? Ben bu şarkıyı şöyle bir şey var. Şimdi söylemeyeyim ya. Söylesem elime ne geçiyor ki? Ha şunu söyleyeyim ama. Bunun herhangi bir işte ne bileyim eski sevgiliymiş, şuymuş, buymuş. Kimse kendisine kafasına göre senaryo hayal mayal kurmasın. Tamam mı?
evet, anladım.
Öyle bir şey yok. Ama bunun başka bir nedeni var. Ben bununla ilgili aklımda bir şeyler var. O yüzden şimdilik söylemiyorum.
Anladım. O zaman onun yerine çok sevdiğim bir şarkı ya da yeni şarkını canlı olarak söyleyebilir misin?
Hangisini?
Hadi ya, söylediğin şarkı en son çıkan.
Söylerim. Hadi ya diye boş konuşma, bırak Allah aşkına. Cehennemde yansam bile bırakmam seni asla. Hadi ya diye boş konuşma, bırak Allah Aşkına. Cehennemde yansam bile bırakmam seni asla. Yani şu anda aklımda hep ne var biliyor musun? Deminki şarkı var. Şimdi hani sanki seni kırmış gibi oldum. Hadi ya şimdilik bir geç. Ben sana söyleyeyim şimdi neden Sevgilim şarkısı söylemiyorum. Çünkü ben gelecekte Sevgilim şarkısını klibini yapmayı düşünüyorum ve şarkıyı YouTube'a koymak istiyorum. Ha, o yüzden şimdiden söylemiyorum.
Evet,
Çünkü şimdi söyleyince birinci kıtasını bir yerde okumuşumdur, ikinci kıtasını okumuşumdur.
evet,
Bunları alıyorlar, bir araya getiriyorlar, montaj yapıyorlar, altına altyapı yapıyorlar, YouTube'a veriyorlar ve böyle şeyler de benim hiç hoşuma gitmiyor.
evet.
Yani o yüzden full söylemek istemedim şarkıyı. Yani o yüzden bunu, o yüzden yani.
Anladım.
Yoksa söylerim.
O zaman en kısa zamanda sabırsızlıkla bekliyorum.
Hadi ya, hadi ya boş konuşma, bırak Allah. Ama sen de söyle gel. Aa, hadi ya, hadi ya boş konuşma, bırak Allah aşkına.
<laughs> Yok, teşekkür ederim.
Evet Türkan, sormak istediğin başka soru yoksa şimdi sıradakini alacağım. Haberin olsun. O yüzden bol bol sorular sor bakalım bana burada.
Sormak istediğim bir şey yok ama tekrar
Hadi.
sormak istediğim bir şey yok. Sadece konuşmak istedim ama bir şey isteyeceğim tekrardan. İsteyebilir miyim daha doğrusu? Yine bu canlı yayını kaydeden olursa bana ulaşabilir mi acaba? Geçenki yayını kaydetmişler. Teşekkür ederim. Yolladılar. Yine aynı şeyi istemiş oluyorum ama kaydeden varsa
Bu canlı yayında fazla bir şey de konuşamadık ki. Ne kaydetsinler ki?
olsun. <laughs> Yine de güzel bir anı olarak kalabilir.
Vallahi hatıra olarak kalsın mı? Tamam o zaman.
Evet.
Peki. O zaman Türkan'ım. Yanağını bir uzat şöyle bir şöyle şöyle getir. Hı.
Burada kanser var. Yapabilirsiniz.
<laughs> Öptüm hem yanağından hem gamzenden öptüm. Kendine çok çok iyi bak.
Tamam. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Sana da hayırlı akşamlar. Bay bay.
Bay bay. Ben kapatamıyorum ama.
Ben de kapatamıyorum. Şimdi kapandı. Ya o kapattı ya ben kapattım. Abi Şahruz Aysel seni.